İki çay, iki tost o. Bir şey yer misiniz? E, çayla tost söyledim, yer misiniz?
Yo yo sağ olun, ben az önce yedim.
Hadi kızım, bekleme, sen de git evine.
Ama söylemiştim.
Mustafa'yı yoğun bakımdan çıkardılar, tekrar odada.
Çok şükür.
Ama sakın yukarı çıkma.
Kapıdan görsen.
Hayır. Annesi zaten hasta kızım. Seni görünce daha çok üzülüyor. Sinirleniyor. Uğraştırma bizi. Hadi. Daha fazla dolaşma Mustafa'nın etrafında. Çık hayatımızdan.
İyi, tamam be tamam. Anladık.
Yeter, doydum.
Bitirseydin şunu. Neye baktın?
Telefonum nerede?
Telefonun kapandı, şarjı bitmiş.
Burada bir şarj bulabilir miyim acaba?
Baban alsın gelsin istersen evden. Ev dediğin o kızın evi değilse tabii.
Neyse boş ver. Burada buluruz.
Yavaş çıkarma. Bin şu arabaya.
Ya rahat bırakın artık beni.
Bin şu arabaya.
Ya bırakın! İmdat!
Merhaba. Lütfen mesaj bırakın. Eve dönünce ararım.
Asu neredesin? Cebinden de aradım. Beni mutlaka ara.
Baban laboratuvar sonuçlarını almaya gitti.